Evet, Range Rover Sports paket aracın tavanı sarkma yapmış. Otokuaför arkadaş yapıştırmaya çalışmış ama arkadaşlar kesinlikle bu tavanlara su değdikten sonra tavandaki sarkmanın önüne geçemezler. Çünkü sünger çamur gibi oluyor ve o sünger eridiği zaman da üzerindeki tavan kumaşı sarkıyor. Bakın gördüğünüz gibi artık özelliğini yitirmiş. Bunun temizliğini bu şekilde yüzeyi fırçayla temizliyoruz. Şeyinden, sünger tozlarından arındırdıktan sonra buraları temizliyoruz ve yüzeyi ilaca hazır hale getiriyoruz. İlaca hazır hale getirdikten sonra da akabinde yapıştırma işlemine geçeceğiz. Ona da anlatıyor olacağım. Arkadaşlar tavan yapıştırma işlemlerinde Kim Yapsan firmasının Bali benzeri, hani piyasada bilinen adıyla Bali benzeri, hatta şöyle Bali markamız da var. Bu ürünlerini kullanıyoruz. Bu yapıştırıcı kimyasalı şu elimizde gördüğümüz hava tabancası, boya tabancası diye geçer. Hava tabancası. Bunun boya haznesine buraya doldurup yapıştırıcımızı önce alt yüzeyi, akabinde kumaşın alt yüzeyini ilaçla püskürttükten sonra yapıştırma işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi ilacımızı tüm yüzeye gelecek şekilde yayıyoruz. Evet arkadaşlar, kimyasalı yüzeye uyguladıktan sonra yüzeyin hazır olması için bir 10 dakika bekliyoruz. 10 dakika sonra yapıştırma işlemi için kumaşı üzerine alacağız ve işlemimize başlayacağız. Evet arkadaşlar, ilacı yüzeye de sıktık. Hem tabana hem kumaşın yüzeyine sıkıyoruz ve yapıştırmaya başlıyoruz. Evet, yapıştırma işlemi bittikten sonra bu şekilde tavanımız hazır bir şekilde 24 saat kurumaya bırakılıyor. 24 saat sonra kuruduktan sonra montajını yapabiliyoruz. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah kaza bela vermesin.